Kompakt florasan lambası ışık üretir ama enteresan bir şekilde. Ampulün içindeki gazları harekete geçirip zincirleme reaksiyon sağlar ve sonunda görülebilen bir ışık elde eder. Önce çıplak gözle göremeyeceğimiz ultraviyole ışık yaratır. Sonra bu ışığı kullanarak bizim de görebildiğimiz florasan ışığını elde eder. Yani iki kere ışık üretir. Kompakt florasan lambası elektrik kullanarak görünmeyen bir ışık yaratıp bu ışığı yeniden kullanarak görülen ışık yaratır. Yani müthiş bir enerji tasarrufu sağlar. Peki nasıl çalışıyor? Kompakt florasan ampulü, elektrotlar ve tüp. İçinde ise florasan kaplama, küçük bir damla civa ve karışık gazlar bulunuyor. Ampulün ışık yayması için 3 şeyin olması gerekiyor. 1. Elektriğin tübün içinde rahatlıkla gezmesi gerekiyor. 2. Elektriğin civayı harekete geçirmesi ve böylece görünmeyen ışık sağlaması gerekiyor. Ve 3. Bu ışığın florasan kaplamayı harekete geçirip aydınlatması gerekiyor. Tüm bu hareketlerin ışığı nasıl yarattığını anlamak için ampulü parçalamamız gerekiyor. Bilmemiz gereken ilk şey ampulün yapı itibariyle çok özel bir madde olduğudur. Her şey basınçla ilgili ya da tam tersi basınç eksikliği. Ampulün içindeki gaz basıncı normal atmosfer basıncından yüzlerce kat daha düşüktür. İşte bu kilit noktasıdır. Bu kadar düşük bir basınçta civa gaza dönüşür. Ve bu önemlidir çünkü ampuldeki civa gaza dönüşüp diğer gazlarla karışmaya başlar. Ampul yandığı zaman elektrik alttaki elektrotlar sayesinde hareket eder ve bir zincirleme reaksiyon oluşturur. Işık yaratabilmek için elektriğin tübün içinde hareket etmesi gerekir. Ama tübün içindeki gazlar iletken değildir. Yani elektrik bu tarz bir karışımda hareket edemez.
Elektriğin tübün içindeki gazları dönüşüme uğratıp güç akımı vermesi gerekir. Akım sağlanınca gazların durumu da değişir. Artık yüksek derecede iletkendir ve elektrik de arasında hareket edebilir. İşte tam bu an gaz civanın zorunlu olduğu andır. Elektrik civayı harekete geçirdiği zaman ultraviyole ışık yayarak tepki verir. Yani görünmez ışık. Şimdi bu ampul ilk ışığını yarattı. Görünmüyor ama oldukça fazla enerjisi var. Bu iyi bir şey çünkü ampul enerji tasarrufu sağlayacak demektir. Bu görünmeyen ama yüksek enerjili ışık, tübün içinde bulunan florasan kaplamaya ulaşana kadar enerjisini kaybetmiyor. Çünkü o kaplamayı harekete geçirmesi gerekiyor. Kaplama, ultraviyole ışıktaki bütün enerjiyi emer. Floresanımız görünmez ama yüksek enerjili bir ışıkla harekete geçti mi tepki verir. Işık yayar. Hem de onu teşvik eden ultraviyole ışıktan daha düşük enerjili ve görünebilir bir ışık. Ampulün içinde ışık yaratılıyor. Hem de iki kere. Kompakt florasan ampulü muhteşem bir buluş. Elektriği kullanarak değişik gazları değiştirerek iletken yapar. Sonra oluşan elektrikle civayı harekete geçirir. Böylece görünmez ışık olur. Bu da florasan kaplamaya aktarılır ve görünen ışık elde edilir. Yani ampul görünmez ışığı yeniden kullanarak görünen ışık elde eder. Gerçekten de büyük bir enerji tasarrufu sağlar.